Yalıkavak çarşı merkezde daha önce başlattığımız dere ıslah çalışması, hatta genişletme çalışması sezon yaklaştığı için ara verilmişti. Aşağıda kırk metrelik bir kısım yapıldı. Bu sene tekrar derenin daraldığı kesime kadar çalışmaya başladık. Daha önceki hali üçe iki kesitten gelirken birdenbire bire bir kesite düştüğü için burada şişme oluyordu ve şurada gördüğünüz dükkanların hepsini su basıyordu. Çalışmamız ya, e, takriben bir aydır sürüyor. Beton perde ve beton zemin olarak inşaatı devam ettiriyoruz. Yeniden kazdığımız yer takriben elli beş metre. İnşallah bir daha Yalıkavak merkezde bir herhangi sel baskını olmamasını düşünüyoruz.